Merhaba, bugün sizinle e, M V C Organic için Cenk Önsoy'un yazdığı bir yazı üzerinden ilginç bir konuya, bıldırcın yetiştiriciliğine yakından bakacağız.
Evet, özellikle son yıllarda popülerliği artan bir alan hem eti hem yumurtası için.
Aynen öyle. Bu yazıda da hani başarının sırları neler, özellikle de beslenme konusu nasıl ele alınmış, ona odaklanacağız. Yani temel amacımız bu kritik noktaları biraz daha açmak.
Çok doğru bir nokta çünkü Önsoy da belirtmiş, bıldırcınlar gerçekten hassas canlılar ve e, beslenme onların hem sağlığı hem de verimi için yani kelimenin tam anlamıyla hayati.
Hı hı.
Özellikle yaşam evrelerine göre o besin ihtiyaçlarının ayarlanması gerekiyor. Hani şey, bu sadece yem vermek değil, bir denge işi, başarının temeli aslında bu.
Peki, yani bu işin sırrı tam olarak nerede yatıyor? Yazıya bakınca sadece yem değil galiba, değil mi? Başka şeyler de var.
Kesinlikle, kesinlikle yem çok önemli ama tek başına yeterli değil. Mesela barınma koşulları, e, sıcaklık kontrolü, bunlar da çok kritik.
Evet, o sıcaklık konusu ilginçti. İlk hafta civcivler için otuz beş derece gibi şey, oldukça yüksek bir sıcaklık öneriliyor.
Evet, yüksek görünüyor ama yazar bunun nedenini de açıklıyor. Civcivler ilk başta kendi vücut ısılarını tam ayarlayamıyorlar, o yüzden bu destek şart.
Anladım. Sonrasında biraz düşüyor sanırım, yirmi yirmi beş derece gibi miydi?
Aynen o aralık ideal hale geliyor ama o aralığı tutturmak da yemden yararlanmayı doğrudan etkiliyor. Yani zincirleme bir reaksiyon gibi.
Ve tabii hijyen, o zaten olmazsa olmaz sanırım, enfeksiyon riski açısından.
Tabii hijyen temel direklerden biri. Ama beslenmeye geri dönersek, Önsoy'un yazısı işi üç ana döneme ayırmış.
Evet, o kısımlar önemliydi.
üç altı hafta arası ve tabii yumurta dönemi altıncı haftadan sonra. Her dönemin ihtiyacı farklı.
O ilk dönem sıfır üç hafta civciv dönemi yani. Büyüme hızı inanılmazmış gerçekten. Protein ihtiyacı tavan yapıyor. yüzde yirmi dört yirmi altı gibi oranlar veriliyor.
Evet, adeta küçük birer enerji ve protein paketi gibi sürekli büyüyorlar. İşte bu yüzden o dönemdeki en ufak bir eksiklik bile gelişimi çok olumsuz etkileyebiliyor.
Hı hı.
Hatta ölümlere bile yol açabiliyor. Yazar bunu özellikle vurgulamış. Vitaminler de A, D, E gibi bağışıklık için çok kritik deniyor.
Anladım. Peki sonraki dönem üç altı hafta büyüme dönemi. Orada protein biraz düşüyor galiba.
Aynen yüzde yirmi yirmi iki civarına iniyor protein ihtiyacı. Ama bu sefer de şey öne çıkıyor, enerji dengesi. Yani sadece protein değil, enerji, kalsiyum, fosfor, diğer vitaminler hepsinin doğru oranda olması lazım.
Yani yetişkinliğe hazırlık gibi bir evre bu.
Tam olarak öyle. Önsoy burayı bir köprüye benzetiyor. İlerideki yani yumurta dönemindeki verimin temelleri aslında burada atılıyor. Buradaki bir aksaklık yumurta sayısını bile etkileyebilir diyor.
Geldik en can alıcı noktaya o zaman. Yumurta dönemi altıncı haftadan sonrası.
Burada işler yine değişiyor anladığım kadarıyla.
Hem de nasıl? En dikkat çekici şey kalsiyum ihtiyacı. Yumurta kabuğu için e, yüzde üç dört gibi yüksek bir oranda kalsiyum gerekiyor yemde.
Vay, bu önceki dönemlere göre ciddi bir fark.
Kesinlikle. Protein yüzde on sekiz yirmi civarında yeterli oluyor ama enerji ihtiyacı yine yüksek, yaklaşık iki bin dokuz yüz üç bin kilokalori kilogram gibi. Ve tabii D vitamini, çinko, selenyum gibi mineraller. Bunlar direkt yumurta sayısını ve kalitesini etkiliyor.
Yazar bu noktada galiba hazır yemleri öneriyordu, değil mi? Neden özellikle hazır yem?
Evet, yani ticari yemleri önermesinin sebebi şu. Bu kadar hassas oranları, hani o yüzde üç kalsiyumu, iki bin dokuz yüz kaloriyi, vitaminleri falan tutarlı bir şekilde evde hazırlamak çok zor.
Anladım. Pratiklikten öte bir garanti gibi yani.
Aynen öyle. Hem pratik hem de hayvanın tam ihtiyacını aldığından emin oluyorsun. Özellikle o kalsiyum fosfor dengesi falan çok teknik detaylar var. Ev yapımı rasyonlarda bunlar kolayca kaçabilir ve verim düşer. Bu resmen bir optimizasyon işi.
O zaman Cenk Önsoy'un yazısından çıkaracağımız ana ders şu galiba: bıldırcın yetiştirirken hangi amaçla olursa olsun başarının anahtarı hayvanın yaşına, yani yaşam evresine uygun e, besin değerleri dikkatle ayarlanmış yemleri kullanmak.
Çok güzel özetledim. Denklem basit gibi dursa da hassas. Doğru yem eşittir sağlıklı bıldırcın ve bol yumurta.
Evet.
Ve belki dinleyicilerimizin de üzerinde düşüneceği bir son not ekleyelim mi? Önsoy'un M V C Organic'teki genel yaklaşımı sürdürülebilirlik üzerine kurulu. Bu yazıda direkt geçmese de, acaba ileride hani bıldırcın beslemede ya da genel kanatlı beslemede böcek unu gibi şeyler ne kadar yaygınlaşır?
O ilginç bir soru. Alternatif protein kaynakları yani.
Evet, daha sürdürülebilir, çevre dostu kaynaklar. Belki de şu an konuştuğumuz bu yem formülleri, beslenme alışkanlıklarımız yakın bir gelecekte bambaşka bir yöne evrilir. Ne dersiniz? Düşünmeye değer bence.
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer bir nokta. Bu detaylı incelemede bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler.